Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ford bayisindeki fiyatlarını göstereceğim. Burası büyük bir Ford bayisi. Viyana'nın yirmi birinci bölgesinde. İlk aracımız neymiş bu? Bakalım. Ne diyor? Ford Focus Traveler iki sıfır iki bin yirmi model, on dokuz bin kilometrede, yüz elli beygir, yirmi yedi bin beş yüz euro, otuz sekiz binden indirime düşmüş bu araç. Yan tarafında da bir Kia var. Bir Kia'yı boş verelim şimdilik. Neyse bir bakalım da. on dört bin euro diyor. Kia Ceed bir nokta altı diyor. on dört bin euro. Mesela şurada bir Focus var. Bunun fiyatı neymiş? Bu da aynı Traveler bir nokta sıfır yüz yirmi beş beygirlik olan yirmi dört bin euro. iki bin yirmi model. Sıfır bir otomobil. Yan tarafında burada da bir Ford, neymiş bu? Focus bir nokta sıfır EcoBoost iki bin on dokuz model, sekiz bin kilometrede, yüz yirmi beş beygir, yirmi dört bin euro imiş. Hemen arkasında bir Ford Puma. Bu da bir nokta sıfırlık iki bin yirmi model, yüz yirmi beş beygir, benzinli, yirmi dört bin euro imiş. Şu karşıdaki galiba bir Kuga, otuz üç bin euro yazıyor. Aynen Kuga iki sıfır T D C E iki bin on dokuz model, on üç bin kilometrede, yüz elli beygir, otuz üç binde. Şöyle çift egzozlu, bunlar spor modeli mi acaba? Şuradaki aracımız Ford Focus. Neymiş bu bakalım. iki bin on altı model, kırk beş binde, yüz bir beygir, on bin dört yüz elli euro imiş. Ve mavi renkte. Şuradaki araç Ford Galaxy iki sıfırlık iki bin yirmi model, dokuz bin kilometrede, kırk bin euro imiş. Yani eski modellerinden pek farkı yok gibi.
otuz dokuz bin dört yüz doksan eurocuk. Şurada bir Ford, neymiş bu? EcoSport diyor. bir nokta sıfır iki bin yirmi model, on bir bin kilometre, on iki bin diyelim. Benzinli, yüz yirmi beş beygir, yirmi bir bin euro imiş. Ufak bir şey. Yeni çıkmış galiba. Aynen Eco. EcoSport yazıyor. Yan tarafında da bir tane var. Bu biraz daha değişik. Neymiş bu? Bu S T Line'miş. iki bin yirmi model. Bu da bin sekiz yüz altmış kilometrede benzinli, yüz yirmi beş beygir ve yirmi iki bin dört yüz doksan eurocuk imiş. Burada ne varmış? Bu Ford Mondeo galiba. Yok, Fiesta'ymış. Mondeo nereden çıktı? Ee, Fiesta S T bir nokta altı on dört bin euro. iki bin on altı model, altmış altı bin kilometre ve benzinli, yüz seksen beygir. Bunlar sportif modeller. Bakayım. Yani daha da sportif yapılabilir aslında. Burada da bir tane Ford. Neymiş bu? Fiesta. Aynen. bir nokta sıfır iki bin yirmi model, beş yüz elli kilometrede benzinli, doksan beş beygir, on altı bin euro. Sıfır araç. Aynı taraf yanında da bir tane var. Bu neymiş? Bu Trend bir nokta bir imiş bu. iki bin on dokuz model. Bu sekiz bin kilometrede seksen beş beygir. Bunun fiyatı ise on dört bin euro. Yani pek farkı yok beygir şeyleri. Şöyle. Şu araç biraz sportif duruyor. Neymiş bu? Fiesta S T Line diyor gene. sekiz bin dört yüz doksan euro. Ama sonuçta Ford ya. Bu şekil. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Malum ben pazartesinden cumartesiye kadar çalıştığım için, galerilerin içine giremediğim için ve pazar günleri sadece boş olduğundan dolayı maalesef böyle dışarıdaki araçları çekebiliyorum ve araçların içine giremiyorum. İleride belki daha zam-, daha çok zamanım olursa diğer araçların da içine girme imkanım olursa onları da size aktaracağım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bir sonraki videoda hangi otomobil veya başka ne görmek istiyorsanız yazarsanız sevinirim.